Ben Zeynep, İskenderun merkezli Mozaik Kadın Derneği'nin kurucusu ve başkanıyım. E, Mozaik Kadın Derneği depremden bir yıl önce İskenderun'da e, kadın haklarını savunmak üzere kuruldu. Kentimizdeki ilk ve tek kadın örgütüyüz diyebilirim. Kadın haklarını savunmak, toplumsal cinsiyet eşitliği farkındalığı yaratmak, toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamak üzere faaliyetlerle çalışmalarımıza başladık. Depremle birlikte şunu fark ettik ki kadınlar temel ihtiyaçlara ulaşamıyorlar. Gıdaya, suya ulaşamıyorlar. Ama bunun haricinde kadınlar özellikle kadın pedi, kadın jileti gibi kadınlara özgü ihtiyaçlara kesinlikle ulaşamıyorlar. Buradan yola çıkarak biz derneğimiz olarak bağışçılarımızla, kendi üyelerimizle, gönüllülerimizle bir araya gelerek hijyen paketleri hazırlayarak kadınlara dağıtmak çalışmalarına başladık. Bunun ardından gördük ki kadınların çocuklarına da bazı ihtiyaçlar talep etmeye başladılar. Oyuncakları yoktu, giysileri yoktu. Bir oyuncak, bir tişört kampanyası başlatarak çocuklara dokunmaya başladık. Onun ardından ihtiyaç talepleri gelmeye devam etti. Biz sahada tespitlerimizi yapmaya devam ettik. Bot, mont, ayakkabı, okul çantası, kırtasiye malzemeleri gibi aklınıza ne geliyorsa türlü ihtiyaçlarda kadınlara ve çocuklara destek olduk. Desteklerimiz devam ediyor. Depremin bir yıl ardından bile hala kadınların temel ihtiyaçlara erişemediğini görüyoruz, biliyoruz. Temel ihtiyaçlara yönelik desteklerimiz devam edeceği gibi tekrardan toplumsal cinsiyet eşitliği farkındalığı oluşturmak, kadın haklarını savunmak üzere kadınları güçlendirme çalışmaları yapmaya başladık. Yeni projeler geliştirdik. Sahada daha çok çalışacağımız günler bizi bekliyor.